Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün soğuk sıcak oynayacağız Muhammed'le. Dur. İlk önce arama moduna geçme hemen. Gel bakayım. Muhammed'e bugün dört tane hediye aldım. Bakalım Muhammed bulabilecek mi?
Evet.
Sence nerededir? Sen ama bak soğuk sıcak oyunu oynayarak, tamam mı? Soğuk dediğimde uzaksın, sıcak dediğimde tamam.
Biliyorum.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar kesin şurada, çünkü orada bir paket gözüküyor.
Hayır hayır orada değil. Orada değil. <laughs> Orada değil. Hayır orada değil. Orada değil.
Son
Orada değil. Hayır. Orada değildi. Bakalım. Buldu. Birini buldun. İkincisini. Evet, ikinci paket. Ama hemen buluyorsun. Sıcak demeden daha buluyorsun. Nereden gördün sen onları Muhammed? Daha sıcak sıcak bile demeden buluyorsun Muhammed. Muhammed <laughs> daha sıcak demedim. Muhammed o paketleri al. Kaç tane buldun?
iki.
İki tane buldu Muhammed. Gel getir. Hediye paketlerini getir.
Ah, bir dakika, galiba kıyafet çünkü çok yumuşak.
Evet. Al bakayım onları. Al. Söylemiştim artık büyüdün. Oyuncak yok sana. Gel. Gel bakayım. Evet şimdi üçüncüyü buluyoruz, tamam mı?
Annem yatağa bakayım.
Evet. Şimdi açmayacağız. Evet burada kalsın. Şimdi evet şimdi soğuk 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 çok soğuk çok üşüdüm üşüdüm üşüdüm. Başka odalara bakabilirsin bence. Üşüdüm üşüdüm. Üşüdüm. Acaba nerede? Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. Aa buldu. <laughs> Evet. Muhammed buldu. Üçüncüyü de buldun. Sıcak dedim buldun.
Şimdi
Evet şimdi bakalım ne tarafa gidecek Muhammed Miraç.
kolay yerlere saklıyorum.
Evet soğuk soğuk çok soğuk çok soğuk çok soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Soğuk hayır hayır soğuk soğuk Muhammed Miraç çok soğuk çok soğuk çok soğuk. Başka odalara gir. Hayır hayır çok soğuk. Kitaplık odasından çık. Sıcak yavaş yavaş sıcak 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 sıcak. Evet sıcak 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 sıcak. Hayır hayır. Hayır soğuk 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 soğuk. Soğuk Muhammed. Muhammed. Sıcak evet buldu. <laughs> Evet kaç tane hediye paketi oldu?
Dört.
Hadi gidelim açmaya. Dördünü de buldu. Hem de çabucak buldu ya. Çok uyanıksın sen.
Gelin arkadaşlar.
Evet. Bakalım açalım bakalım. Acaba ne almışız Muhammed? Çok merak ettin mi?
Kıyafet.
Nereden bildin? Yumuşak olduğu için mi? Aa, çok güzelmiş. Bunları giy. Üstünde tut bakayım.
Böyle.
Bence olur mu sana acaba? Bir tut bakayım üstünde.
Bence olur.
Bakalım.
Aa, biraz büyük sanki. Pantolonu da tut bakayım. Sanki biraz büyük Muhammed.
Pantolon.
Evet.
Ay, evet.
Ah, <laughs> evet gerçekten de büyükmüş. Biraz küçül, küçüğünü alalım biz onun, tamam mı? Biraz küçüğünü tut bakayım onu.
O zaman keseriz.
Keseriz mi? <laughs> O da iyi.
Anne bu daha küçük.
<laughs> Peki diğer paketi açalım. <coughs>
En son. Makas versene.
Makasla mı açacaksın? Sonra bir bakacağız ki elbiseleri yırtmışsın. Acaba beğenecek misin rengini?
Kırmızı kıyafet.
Bakalım. Acaba beğenecek mi Muhammed? Nasıl?
Bu da çok güzel.
Nasıl? Güzel mi? Üstünde tut bakayım, bu sana olur mu?
Olmaz.
Bir tut bakayım. Bu da mı büyük? Muhammed biz seni epey bir büyük sanmışız. Güzelmiş ama değil mi örümcek adam? Başka ne varmış pakette? Bir bak, aç bakayım bir paketi. Hayır, üçüncüyü tam olarak açmadın. İçinde bir şeyler daha var üçüncünün.
Hangisi?
Şurada, şurada üçüncü paketin bak. Bak şurada. Tam olarak açmıyorsun. Çok güzel değil mi kırmızı pijama?
Bu olmuş olacak gibi.
Evet, bence de o olur. Bir bakalım örümcek adamlı. Çok güzel. Evet, örümcek adamlı bu.
Oldu.
Beğendin mi?
Oldu oldu.
Evet, olur. Diğerine?
Sıra bunda.
Acaba onda ne var? Muhammed büyüdüğü için artık hiç oyuncak istemiyor benden. Oyuncak almayalım dedi bana. Çünkü artık Muhammed Miraç ana sınıfına gidiyor.
Bir dakika, çorap.
Aa, çok güzel çoraplar. Bir sürü aldım. Hem de hepsi Batman'li, örümcek adamlı.
Oh. Var var.
Muhammed. Evet. Ah, Batman'li çorap. Bakalım Batman'li çorabına.
Bu da şöyle bir çorap.
Batman'li bak. <laughs> Evet. Bir sürü çorabı oldu Muhammed'in. Onu da tut bir üstüne. Neyliymiş? Aa, o da örümcek adamlı.
Aa, bu iyi. Bu iyi.
Sadece bunu mu beğendin o kadar eşyanın içinde?
Bu da iyi.
<laughs> Tamam, başka?
Bu son.
Son, evet. Muhammed bakalım ne çıkacak? Sence ondaki güzel mi?
O güzel.
Beğendin mi rengini?
Siyahla mavi. Aa, e benim aynısı ya.
En sevdiğin. Kimin?
Benimkinin aynısı.
Evet.
Aynısı mavi yok.
Güzel değil mi? Çok güzel.
Değilmiş aynısı aynısı.
Üstünde tut bakayım. Yakıştı mı? Sana da her şey yakışıyor ya Muhammed. <laughs> Güzel değil mi? Ve pantolonunu tut bakayım üzerine.
Nasıl bu?
Pantolu, eşortmanı. Evet, çok yakışıklı oldu. Bir bakalım.
Çoraplar.
Beğendin mi Muhammed Miraç kıyafet? En çok hangisini?
En çok bu çorabı.
En çok çorabı beğendin. En çok hangi kıyafet güzel? Bence örümcek adamlı ve turuncu. Ben turuncuyu çok severim.
Ben, ben bu ve bu.
Sen hangi? Tabii ki örümcek adam ve maviyi beğendin. Ama sana çok yakışır bence Muhammed Miraç. Evet, biz bunları deneyelim. Muhammed'e yakışacak mı? Sonra da onun altı da diğer turuncu pijama.
Ben de bunun altı nerede?
Bak şurada. Şurada, şurada.
Şimdi
Bak işte şu. Bak ikisi aynı çünkü turuncu.
Evet, biz Muhammed'e deneyelim arkadaşlar. Hadi arkadaşlara görüşmek üzere der misin?
Bay bay arkadaşlar.
Muhammed <laughs> çok sevindi bugün. Görüşmek üzere. <laughs> Şımarıklık yapıyor Muhammed Miraç.
Ben giyiyorum.